Ormanda, uzun kuyruklu kızıl renkli bir tilki yaşarmış. Adı Tony'miş. Tony'nin kuyruğu, ormandaki diğer tilkilerin kuyruklarından çok daha uzun ve gösterişliymiş. Tony bu kuyruğuyla gurur duyarmış ve herkese göstermekten büyük keyif alırmış. Arkadaşları onun kuyruğunu hayranlıkla izlerken, Tony de onları kıskandırmayı severmiş. Her gün kuyruğunu yıkar, özenle tarar ve parlatırmış. Arkadaşları bazen içlerinden, "Keşke bizim de kuyruğumuz onunki kadar uzun ve gösterişli olsaydı," derlermiş. Ama Tony, kuyruğu ile böbürlenmeye devam edermiş. Bir gün Tony, ormanda neşeyle zıplarken farkında olmadan kuyruğunu bir kapana sıkıştırmış. Canı yandığı için yüksek sesle bağırmaya başlamış, "Lütfen bana yardım edin. Beni duyan yok mu?" Ancak ne kadar bağırsa da sesini kimse duymamış. Tony, yorgunluktan düşüp uykuya dalmış, uyandığında gözlerine inanamamış. Arkadaşları onu bulmuş ve kapandan kurtarmış. Tony şaşkınlıkla, "Teşekkür ederim, arkadaşlar. Sizi hiç duymadım, nereden geldiniz?" diye sormuş. Arkadaşları, Tony'nin yardımına koşmuş ve onu kurtardıkları için çok mutlu olmuşlar. Bu olay Tony'ye büyük bir ders vermiş. Artık kuyruğuyla böbürlenmek yerine, arkadaşlarına yardım etmeyi ve birlikte olmanın önemini anlamış. O günden sonra, Tony ve arkadaşları kuyruğunu yıkarken bir araya gelir. Birlikte kuyruğunu tarar ve birbirlerine yardım ederlermiş. Birlikte olduklarında, tüm kuyruklar pırıl pırıl olurmuş ve herkesin kuyruğu çok güzelmiş. Ormandaki